İlk ve en yenilerin adresi Oto Dünyası'nda bu hafta sonu yeni Volkswagen Jetta sizlerle. 2014 yılının son çeyreğinde ülkemize satışına başlanan ve yollara çıkan yeni Jetta, 6. nesliyle abisi yeni Passat'a iyice benzemiş, hatta küçük Passat olmuş bile diyebiliriz. Kendisine has bir müşteri kitlesi olan C sınıfı sedan temsilcisi Jetta ailesinin yeni üyesi, ülkemize 1.2 litre TSI, 1.4 litre TSI ile 1.6 litre TDI motorlu seçeneklerde düz veya 7 ileri DSG otomatik şanzımanlı olarak geliyor. 1.4 litre TSI versiyonlarda 122 ve 160 beygir seçenekleri varken 1.6 litre TDI ise 105 beygir gücünde. Yine klasikleşmiş şekilde araçlarda Trendline, Comfortline ve Highline altında 3 paket var. Biz de testimizde sizler için 1.2 litre TSI 105 beygirlik DSG otomatik versiyonun Comfortline paketini denedik. 175 Nm'lik iyi bir tork değeri sunan araç hem performans hem de ekonomi vaat etmiş. Yapılan son değişimle beraber aracın görünümü daha da iyileştirilip daha şık detaylar eklenmiş. Ön grupta tampon ve far tasarımı, yine arka grupta stoplar ilk göze çarpan değişimler. İç alanda ise ön kokpit tamamen elden geçmiş ve yenilenmiş. Yeni kadran ve ortadaki bilgi ekranıyla yine yeni 3 kollu deri direksiyon hemen dikkat çekenlerden. Ön tampon ve kaputtaki yenilik farlara değişmiş havası katmış. Arka stoplarda incelerek Audi havasına bürünmüş. Bu değişim 6. nesil Jetta'nın hemen hemen her parçasına yansımış. Değişimden etkilenen diğer parçalar yan etekler, bagaj alanı ve arka difüzör olmuş. Yenilenen Jetta 8 farklı dış renkte 16 ila 17 inç olmak üzere 4 farklı jant seçeneği de sunmuş. Bununla birlikte Alman marka değişimleri, motor seçenekleri ve şasi eklememiş. Araç yeni MQB platformunu kullanmıyor. İç mekanda yeni konulan bilgi ekranından FM-AM radyoyla Bluetooth cep telefonu konumlayabiliyorsunuz. Yine bazı ufak ayarları buradan yapmak da mümkün. Ama en önemli iki dezavantaj navigasyonun hiçbir pakette yer almayışı ve hem şarj hem de müzik dinleme amaçlı olarak kullanılan USB girişli mevcut olmayışı. Hemen ekran altında dijital klima tuşları mevcut. Buradan otomatik klimayı kontrol edebiliyorsunuz. Çift kavramalı DSG şanzımansı oldukça sessiz ve motorlu uyumlu seri çalışıyor. Araç 4659 mm uzunluğa, 1779 mm genişliğe ve 1482 mm yüksekliğe sahip. 55 litre yakıt alabilen araç 1.2 litre TSI'da otomatik versiyonda şehir içinde 7.3, şehir dışında ise 4.9 litre yakıt tüketimine sahip gözüküyor. 190 kilometrelik maksimum hız sunan 1.2 litre TSI motorun 0-100 km hızlanma süresi ise 10.9 saniye civarında. Marka yeni Jetta'da güvenlik donanımını bütün versiyonlarda standart olarak sunmuş. 210 litrelik bagaj oldukça iyi bir ölçüye sahip ve çıkıntısız. Evet değerli izleyenler, bu haftada Oto Dünyası'nda yine çok özel bir araçla sizlerle birlikteyiz. Aslında bundan yaklaşık bir ay önce yeni Passat testiyle hatırlayacağınız gibi karşınızda olmuştuk. Bu haftada Passat'ın küçük kardeşi diyebileceğimiz tam anlamıyla ama gerçekten artık onunla da dişe diş rekabete girişen yeni Jetta testiyle karşınızda olacağız. Ürün gamında bu hafta sizler için test edeceğimiz Yeni Jetta'nın segmenti ise 1.2 litre TSI 105 beygirlik 7 ileri DSG otomatik şanzımana sahip benzinli versiyon olacak. Ürün gamında 1.2 litrelik motorun dışında 1.4 litrelik yine bir başka benzinli motor ve 1.6 litrelik yine gerçekten torklu ve performanslı dizel motor seçeneği var. Ürün gamındaki bütün araçları manuel veya otomatik olarak alabiliyorsunuz. Yine Trendline, Comfortline ve Highline altında klasikleşmiş ürün gamındaki paketler de yine yeni Jetta'da alınabiliyor. Yeni Jetta ülkemize geçtiğimiz yılın son çeyreğinde, sonbahar kış döneminde Ekim-Kasım ayları gibi hatırlayacağınız üzere yollara çıkmıştı. Passat'ta yaklaşık 1-1,5 ay sonra yollara çıkmıştı. Yeni Jetta'nın tabii ki halef selef olarak değerlendirecek olursak bir önceki nesline göre radikal anlamda tasarımsal ve teknoloji anlamında makyajdan ziyade çok geliştirilmiş bir makyaj buna belki diyebiliriz ama makyajdan ziyade daha fazla yeniliklere sahip olduğunu hemen ben belirtmek istiyorum. Evet, araçlar tabii ki ülkemizde daha önceki nesilleriyle birlikte oldukça çok tutulan, hatta yok satan modellerden biliyorsunuz. Bu 9 yıllık süremiz içerisinde benim yaptığım totalde 12. yılımız biliyorsunuz. 3. Jetta testimiz olacak. 2006'dan bu yana. Bu kasada da artılar özellikle tasarım anlamında önde daha sportif, agresif ve köşeli yapı dikkat çekiyor. Yine ledlerle harmanlanmış modern far yapısı, arka stoplardaki değişimler, ön dashboard'daki değişimler, yine direksiyon sistemindeki piyano black kaplamalarla desteklendirilmiş ön göğüs yapısındaki değişimler, sürücünün yola hakimiyetini sağlayan unsurlardaki iyileştirmeler, kadran ve bilgi ekranlarında yapılan revizeler ve modernizasyon aracı gerçekten de hani C sınıfı diyoruz ama C plus veya D girişe bile yaklaştırabilecek şekilde ki sadece çocuklu ailelerin değil biliyorsunuz zaman zaman özel sektörde veya kamuda makam olarak bile kullanılabilen oldukça geniş ve ferah araçlar yeni Jetta'lar. Bu anlamda da büyük artılara sahip olduğunu söylemek istiyorum. 1.2 litrelik araç tabii ilk bakışta belki motor olarak ya bu kaldırır mı, gider mi diye biliyor soranlar izleyicilerimiz olabilir ama biliyorsunuz artık son dönemde özellikle çevreci teknolojilerle birlikte düşük motorlara, yani düşük değerli motorlara yükseltilmiş tork değerleri ve yeni geliştirilen teknolojilerle birlikte özellikle yakıt tüketimlerinde azalmalar eşlik ediyor. Yani artık Bir performanslı araç olması için illa 2 litre ya da 1.6 litre almanıza gerek yok. Rahatlıkla 1.2 litre veya 1 litre bazı modellerde biliyorsunuz motorlar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Tabii ki burada ana hattıyla alacağınız aracın size ne amaçla hitap edeceği önemli. Yani siz bunu iş amaçlı mı kullanacaksınız? Şehir içinde mi kullanacaksınız? Şehir dışında mı kullanacaksınız? Bunlar önemli. Bu anlamda yeni Jetta hem konforuyla hem ergonomisiyle rahatlıkla hem geniş ailelere, çocuklu ailelere, hem gençlere yeni dizayn hatlarıyla hem de orta yaş üstü kullanıcılarına her anlamda hitap edebiliyor. Kalite algısı Alman teknolojisi zaten rüştünü ispat etmiş Volkswagen modellerinde bunu her zaman görüyoruz. Bir tık üste çıkmış. Gerçekten ön dashboard'un gerek plastik malzemesi, tokluğu, gerek piyano black kaplamanın harmonisi iyi kotarılmış. Ortadaki dokunmatik bilgi ekranı yine şık. Elinizi çok uzağa gitmeden rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Buradan işte Bluetooth telefonunuzu, aracın bilgi sistemlerini veya medya özelliklerini, müzik olsun, diğer USB ile yükleyeceğiniz fotoğraflar vesaire, bunları alabiliyorsunuz. Navigasyon şu anda yok. Onun bilgisini verelim. Ama tabii ki ilerleyen dönemlerde revizeler mutlaka geliyor. Ama şu anda navigasyon bulunmuyor. Bunun dışında işte otomatik farından yağmur sensörüne, yine artırılmış, az önce detaylı testini zaten aktardık. Geliştirilmiş güvenlik sistemlerinden baş ve diz mesafesinin artmasına kadar, oturma pozisyonunun daha ergonomik olmasına kadar birçok özellik yeni Jetta'da kendini gösteriyor. 1.76 boyunda bir kullanıcı olarak şu anda görüyorsunuz. Baş mesafem bir karışa yakın, yukarıda bir boşluk var. Oturma pozisyonum yola hakim. A sütununun benim görüş açımı etkilememesi de bence önemli detaylardan bir tanesi. Dikiz aynalarının şık tasarımı yine aracı çirkinleştirmemiş. Kadrana gelecek olursak daha önceki Passat testimde de hatırlayacaksınız. Hemen hemen aynı detaylar var. Efendime söyleyeyim, solda devir, onun içerisinde yine ufak yuvarlak şekilde, daire şekilde kotarılmış hararet. Sağda yine Klasik hatlarla kadran şeklinde gösterilmiş sürat ve onun ortasında da yakıt durumunu gösteren gösterge var. Ortadaysa Türkçe yol bilgisayarı bilgi ekranına sahipsiniz. Bundan işte yağ sıcaklığından tutun ortalama yakıt durumumuza, tüketimine, aracın menzilinden tutun hava sıcaklığına kadar birçok özelliği rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gümüş, gri, beyaz tonlar kırmızıyla birlikte kullanılmış. Bence gayet şık duruyor. Yine DSG şanzıman üzeri krom kaplı. Size spor modla kullanım imkanı da sağlıyor. Tıpkı Passat'ta olduğu gibi. Gerçekten bu da önemli artılardan bir tanesi. Ergonomi burada çok önemli. Yine deriyle güzel harmanlanmış. Orta kolçağın konumu yine aracın en önemli artılarından bir tanesi. Arkada oturanlar için diz ve baş mesafeleri de oldukça önemli ki şu anda da zaten biz testimizi 4 yolculu şekilde yapıyoruz. Bunda da hem performansı hem de aracın yola tutunmasını tam anlamıyla test edebilme açısından bunu yapıyoruz. Biz gayet açıkçası memnun kaldık. Bu anlamda da yeni Jetta zaten belli olan rüştünü ispat etmişti. Bizi de çok fazla hayal kırıklığına uğratmadı. Araç iki nesil önce biliyorsunuz kumaş dizayndan içeride artık daha modern tok kaplamalara ve plastiklere geçmişti. Buradaki dizayn anlayışı da tabii ki genel anlamda dünyayı etkisi altına alan global yuvarlak hatların ve uzay çizgilerinin de etkisiyle Alman mühendisleri tarafından güzel harmanlanmış. İşte kapı kilitlerinin kapı açma butonunun yanında olması bazı modellerde ortada biliyorsunuz. Veya işte elektrikli dikiz aynalarının kumandasının yine tuş değil de yuvarlak bir düğme şeklinde kombin edilmesi yine artılardan bir tanesi. Aynı şekilde bagaj kapağının içeriden açılması için klasik biliyorsunuz her zaman elimiz dashboardda sola gider ya, burada bir tuş ararız veya bir şey ararız. Burada böyle bir şey yok. Kapı içerisinde bardaklık ünitesinin önünde bagaj açma düğmesi var. Bu da tabii ki stil ve dizayn anlamında araca artılar katmış. Direksiyona gelecek olursak direksiyon deri kaplaması gayet oturaklı. Eli sarıyor, üç yönlü. Sol tarafta özellikle cruise kontrolü kotarabiliyorsunuz. Cruise kontrol ve hız limitörünü. Hemen altında müzik sisteminin ses arttırıp azaltılması var. Sağda radyo ünitelerinin seçme, müzik sistemini kanal değiştirme, frekans değiştirme ve onun önünde de telefon Bluetooth'un Açma, kapama veya hands free tuşlarını görebiliyoruz. Gene dijital klimatronik klima oldukça konforlu. Aracın sessiz çalışması yine en önemli artılarından bir tanesi. Yani aracı durdurdunuz diyelim, motoru stop ettiniz mi etmediniz mi anlamakta güçlük çekebilirsiniz. O yüzden mümkünse gösterge paneline bakmak daha doğru olacaktır. Araç çok torklu, 175 Nm'ye varan bir tork değeri var ki 1.2 litre 105 beygirlik bir araç ve tork değerinden kazandığını söylemek lazım. Ama tabii ki bu tip araçlardaki en önemli özellik biliyorsunuz araçları çok agresif değil, geçişleri yumuşak yapmak burada çok önemli. Yani sert kullanımlarda sallama yapabilir ama gayet saat gibi rahat kullanırsanız arabanın yağ gibi aktığını tabiri caizse söylemek istiyorum. Şasi çok kötü değil. Orta sertlikte olması Türkiye yolları için çok iyi. Çok sert süspansiyon çok rahatsız edebilir. Çok yumuşak süspansiyon konforunuzu etkileyebilir. Yani her şeyi hissedebilirsiniz. Bu anlamda araç zaten segmenti itibariyle de standartları karşıladığı için yeterli size imkanı sunduğunu söyleyebiliriz.